Ormanlık alanda yapayalnız kalan Münevver'e beklenmedik bir yardım eli uzanır. Asu'nun Kenan'a baygın bulması Kenan'ın hayatını kurtarmıştır ama Kenan artık bir tek vicdanıyla değil, annesinin korkularıyla da baş etmek zorundadır. Ahsen, Münevver'e şefkatle yaklaşıp yaralarını sarmaya denerken Münevver ve Kenan'ın yeniden bir araya gelmeleri gerilimi artırır. Kenan ve Şefik, Asu'nun gizli yaşamını keşfederler. Ama attıkları adımlar Keriman ve Ahsen'i seneler sonra karşı karşıya getirecektir. Özge kendi yalnızlığında hırsları ve hayalleriyle boğuşurken Gani ve Münevver servet için Adar'la görüşmek zorunda kalır. Kenan son öğrendiklerinden sonra Münevver'e hesap sormak üzere yola çıkarken büyüyen olayların ortasında kalacağından habersizdir.